Şimdi merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ve çıldırdım. Niye değil? Evin anasını etti şu Creeper. Abi sikeceğim şimdi.
Lan küfür etme etme.
Şurada kurşunlandığı aracı bildiğin kurşunlanmış yani. doksan delikleri. Ya bu dediğim olay bin dokuz yüz seksenlerde o zamana göre çok iyi bir araba yani.
Niye niye? Evin anasını etmişler.
Bu arada araç Mercedes.
Doğru diyorsun ama oğlum evin anasını etmişler, ne yapacağım ben?
Senin yüzünden.
Benim bir suçum yok.
Var. Sen niye Creeper varsa evin içine giriyorsun?
Lan e, Creeper kendi kendine girmiş. Benim ne suçum var?
Aynen.
Berat bak sana yalan borcum yok.
This is the, the earthquake place on top of the gate of Pablo Ryan.
Berat başka bir blokla yaptım valla.
Doksanlar denince aklınıza ne gelir? Bizimkiler tasolar, leblebi tozları, sokaklarda koşup oynayan çocuklar, gazete kuponları.
Bütün elmaslar da gitti ya.
Aa senin video. Pablo Escobar yazdım, karşıma senin video çıktı.
He?
Valla Pablo Escobar filmi yazdım.
He?
Senin video çıktı karşıma.
Berat yaptığın şeyler de gitti.
Ya.
Tablolar.
Ve arkadaşlar bugün yeni videolarımızı izliyoruz.
Ya.
Şey insan biraz bağırır la. Bu ne bizim?
La başlatma şimdi. Berat zaten evinin anasını etmişler şu Creeper. Ben sana diyorum ki Berat şu evin şeyine koyma diyor. Berat bunları kırıyorum ya valla.
Gel sik sik gel.
Ne?
Sik sik.
Yok oğlum.
Hani
What? E bu kapı çalışmıyor.
Gel gel beri yar gel beri. Gel beri yar gel beri. Bilal.
La yürü git oğlum, zaten sinirliyim ya.
Gel beri yar gel beri. Götüne kolumu ver beri.
La bir yürü git oğlum ya, sinirliyim zaten.
Ben P U B G Mobile'e giriyorum.
Ne yapayım, giriyorsan gir, Allah Allah.
Ne giremiyorum.
Sinirliyim zaten ya.
Hayır yok ben seni. İstemiyorum. İstemiyorum. Çık. Çık.
Of, git ya. Ev de gitti ya. Senin tabloların da gitti Berat. Bu tablo
Ya sıçtı zaten evin içine.
tabloların hepsini çıkarttım Berat.
Bakayım be.
Hı?
Bakayım.
Ben sana dedim. Ananız!
Sen de bana yaptın.
Ya Berat git vallahi ya. Bak Berat. Bak be, şu evi yap.
Çile çile.
Ya Berat git Allah aşkına ya. La Berat!
Bak bağırma bak bağırma bağırma. Sen bana yapıyordun piç.
La biz dur diyorum dur. Amına koyacağım şimdi.
<laughs>
Ya Berat evi yapıyorum bir sus.
Yapma yapma onu.
Ne yapayım?
Tek bombalanma.
Ya oğlum hayır ya, bombalamayacağım.
Ha şimdi seni şurada.
Bak Berat bak şu, bak başlayacağım şimdi. Kırarım bak.
Senin paran gider.
Oh, gitsin ne yapayım? Sinirliyim ya.
Şimdi.
Bu ne oğlum, niye çalışmıyor bunlar?
Neyse basamak yapsanız lan. Bir P U B G Mobile'imize girdi. Hmm. Arkadaşlar burada milyon parfüm var sıkıyoruz. Bak şu an milyon.
Ya sıçarım şimdi milyon parfümünde.
Ha C, iki küfür bak vallahi döverim seni ha.
Ha, yürü git.
Şunları bulayım.
Sen de çok küfür ediyordun eskiden.
Celal, Celal, Celal şuna bak. Celal şuna bak Celal. Celal şuna bak Celal. Celal. Hepsini çalma. Vın bas gaza işte.
Ya Berat o benim değil bak.
Bana ne?
Ya Berat şu evi yap. Vallahi bak sinirliyim. Salak ben sana diyorum ki şuraya koyma diyorum.
Eve ne hale getirmişim valla. La Berat bu niye çalışmıyor la? Tabloların hepsini kırdım Berat. Yapacak bir şey yok.
Ya oğlum hepsini ne yap, ne yapıyorsun yap ya.
Ne yapayım oğlum? Ee,
Ya bu niye girmiyor ya P U B G'ye?
ne bileyim ben. Allah Allah.
Tabii ya ama sana bir şey sormaz ya.
Oğlum bekle, bir işim var diyorum. Şu şarj aleti de çıkartıyorum. Oğlum canavarlar olmaması için ne yapmalıyız?
Ne? Hızlandırıyorum Celal.
Neyi?
Şu hızlandır diyor ya.
Tam hızlandırıyorsan hızlandır oğlum. Ben şu evi şey yapayım. Şu televizyonu da kırıyorum mal gibi. Evi güzel hale getireyim. Berat benim yeni yaptığım ev de gitti.
O niye gidiyor ya?
Ne?
O niye gitti?
Ne?
Senin yeni yaptığın ev.
La oğlum ne ne bileyim şu senin yaptığın ev. Sen şu mavi evin anasını ettin.
Ya bir sus lan.
Tamam Berat, e, evi güzel hale getirdim. İyi lan, bu evin içine girmediler. Ana Berat, sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
O şey hani yaptığın bir kapı var ya.
Hı.
Ha o güm, e, gümüş şeyi. Ha onu şey başka bir kapı yapayım mı? Çünkü diğerleri girip duruyor.
Hı.
E Berat ne olur bak. Aa şunu koyacağım lan. Zaten hala zengin sayılıyoruz.
Amına koydum berber.
Berat bir bak. Ee, sana güzel haberim var.
Hı.
Artık e, girmesinler diye bunu koydum.
Onu kırıyorlar.
Kırmıyorlar.
Kırıyorlar. Vallahi kırıyorlar.
Ne yapacağım?
Bilmiyorum. Ben şu P U B G Mobile'e giremedim ya. Celal.
Hı?
P U B G Mobile'e girsene. T V B değil.
Bak be. Tam gene böyle yaptım. Gene öyle yaptım. Tabloları koyayım mı?
İndirilme eklendi. İndirme kutusu hazırlanıyor.
Petra Berat. Adam bir tane mi soğan acele koymaz iyisinden koymuş. Canı sağ ol.
Tabii hepsi öyle.
Hep şimdi bakarsan bu tatlı geri kalkma çalarım. Gider bakarsın. Canı sağ olsun buradan çaldı elinin üstüne aldı da. Ben dedim pateyle şeyde soğanı da bana kavurup da şey diyeceğim. Çiçek sıpası seni. Nerede içeri gülüyor ne kadar yırttık. Ana cami diyor herkese dedi.
Ya ebe ama hepsi öyle gitti bak.
Ha dedim bakacağım bir de seni. Gidince bakacağım. Gidin yiyin. Kirli isterdik içi yok ki.
Lan sağ olasın ya, başkasına yağmış gibi yağdırıyorsun da. Niye böyle benim şeylerimi tutuyorsun? Canı sağ olasın. Bana şey diyeceğiz, bana talatacaklar. İki kere yaptığı yok.
<laughs> Ne oldu?
Uçuz köşeden evine küçük besini kını özgür olmak en güzel şey küçük güzel. Küçük güzel küçük güzel.
Oğlum aynı elektrikle niye çalışmıyor?
Celal. Celal.
Ha?
Annem arasana bir oradan.
Niye? Ne yapacaksın?
Lazım la.
Gideceksin değil mi?
Yok la. Ara bir.
Bak e, gitmeyeceğine söz de.
Bir ara.
Tamam bekle şu kapıyı yapayım.
Oha Celal.
Salak.
Celal.
Hı.
Bunu yapmak zorundayım.
Ay, Allah belanı, ödüm patladı. Yemin ediyorum ödüm patladı.
La yemek ne dedi burada yesin gelsin de
Dur oğlum ya video.
Kulağını kapat Celal. Kulağını kapat. Kulağını kapat.
İki dakikada çık şuraya gel.
Arkadaşlar sesi duyun. Kulağımın içi sıçıldı.
Ananı sik. P U B G girdi bak.
Arkadaşlar. Hani.
Ana. Bir şey diyeceğim. Benim bilgisayarımda P U B G oynuyorum da. E, otuz bir seviye yapsam ne olur? otuz bir seviye diyorum. otuz iki seviye yaparsanız e, sana güzel bir ev yaparım.
Oğlum açılmıyor ki. Aç vallahi geleceğim.
Sen de git Hazal oyna. Ha ders çalışsın. Niye yapıyorsun?
Aa geldi lan. Bak güzel. Bak güzel. Yok geri git beni ya ben. Celal.
Hı.
Şimdi bir yerime saklayacağım bunları.
Hmm.
Hangi elinde olduğunu bulursan kazanıyor.
Tamam. Bu arada kapıları yaptım.
Tamam hadi şimdi söyle. Sağ mı sol mu? Ha?
Oğlum kapıları niye üzmüşüm?
Tamam sağ mı sol mu? Celal. Celal.
Ne ne?
Sağ mı sol mu?
Sol.
Emin misin?
Eminim. Bak o sesi çıkartarsam vallahi billahi konuşmam. Ananı. Bak Berat! Abi dur la. Ne oldu abla, bir dur ya. Oğlum bunlar niye çalışmıyor?
Oh.
Berat şu kapıları yap. Vallahi bak. Aklıma bir şey geldi lan. Bu demir kapıyı kırmıyorlar değil mi lan? He?
Hayır hayır. Celal bir ara la.
Ne ne?
Arıyor arıyor.
Bak olsa sıkarım. Sıkayım mı?
Ne?
Bak.
Hayır. Görüşürüz. Neyse arkadaşlar, <laughs> videomuzun sonunda geldik. Yok ya da şaka yapıyorum. Nereye gidiyorsun Berat? Kim o? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.